Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy ve bugün yani e, bölüm beş ile Gojo'nun ve Geto'nun gençliği, ne oldu bittiğini bu sezonu bitirmiş oluyoruz. beşinci bölümle, beşinci beşinci bölümle ilgili konuşacağız. Ve burada yani özet olarak, bu videonun özeti olarak daha akıllıca, daha süptil, daha dolaylı bir şekilde nasıl güzel bir anlaşmazlık yapılır böyle denilebilir bu bölüm hakkında. Zira çünkü şeyi görüyoruz yani yavaş yavaş Geto'nun, aslında yavaş yavaş değil tamamıyla Geto'nun geçişi bir süre içerisinde e, aslında fikir ayrılığına, düşmanlığa demek istemiyorum çünkü evet yeni sekt, yeni kült, yeni tarikat kuruldu. Geto diğer tarafa geçti. Bunda hani nasıl geçişini çok çok hoşuma gitti. Ne başlanılır ya? Öncelikle Geto gittikçe aslında e, ne kadar rasyonel de olsa aslında şey diyor yani e, bu bu Toji'den sonra herkesin böyle bir ekşimtırak bir tadı oldu. Çünkü kimseyi kurta- kurtaramadı. Tengen sapasağlam. Tengen'in de gelecek reseptaklı da belli. E neden kız öldü? Neden öldürüldü? Niye biz bunu korumak zorunda kaldık? E niye ben onu koruyamadım? Aynı zamanda Toji'nin vermiş olduğu mağlubiyet de onları etkiledi. Ve orada aslında Gojo ilk o tarikatı öldürelim e, demişti Geto'ya. Geto da yapmadı. Ama o, yani bir yandan da düşünüyor, diyor ki arkadaşlar ben hani arkadaş diyor ben şu e, yani sorceleur olduğum için, sorceleur olmayan insanları korumak için biz çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Burada bir kız öldü, herkes alkışlıyor. Hani o bir, bir, bir aslında onu çalıştırdı bu durum. Dedi ki o zaman niye bu, ben bunlar bu, bu, bu köpekler için uğraşıyorum gibi bir düşüncesi oldu. Arada bir tane kadın oldu. Kadın geldi. O da mesela o şey de güzeldi. Rotoskoping yine vardı. Ee, bu sahnede. Chainsaw Man'ın bir bölümüne çok benzettim. İşte özellikle duş sırasında. Çünkü Geto'nun düşünce psikolojisini çok güzel görüyorsun orada. Ve o akabinde işte sistemle çakışmaya başlıyor. Yani bizler aslında çok e, rasyonel, altruizm bir amaç uğruna çalışıyoruz ama ne yapıyoruz gerçekten bu sistem için? İşte sağda solda belli vakaları korumak dışında gerçekten sistemsel anlamda bir şey yapıyor muyuz? Yani Gojo bile çok güçlü olmasına rağmen Gojo da, Gojo da bir şey yapmıyor. Yani statü quo'yu koruyor sadece. Bir şey yaptığı yok. Ki güçlü olmasına rağmen, her şeyi görmesine rağmen, çünkü aynı zamanda bu göz gücü sonsuzluktan ziyade birçok şeyi görebiliyor. Bir, bir uyanışa vardı. Burada Geto da kendi tarzına göre uyanışı oldu. Ve aynı zamanda bir arkadaş geliyor diyor ki bu Jujutsu okullarında ben de karşıyım. Çünkü yani Toji, Toji ile buluşmak isterdim. O da Geto diyor sebebi niye, niye falan. Ya diyor Toji'nin sayesinde Toji hiç Sorceleur kullanmayan bir adam ama sorceleur özelliğini çözdüğü için artık o kullanma gereği duymuyor. Aynı zamanda kontrol edebiliyor, edebiliyor yani görebiliyor ve fiziksel olarak ima edebiliyor. E diyor Toji'ye soracaktım. Toji öldü. Yazık oldu. E diyor bu bu dünyadaki yani şey ruhlar çıkmaması için, yani boşuna insanların ölmemesi için, vakaların çıkmaması için normal insanlar Jujutsu gücünü kullanmaları gerekiyor. Çünkü bir korkudan dolayı, bir endişeden dolayı çıkan e, bir duygu sonucuna bir cinleşme oluyor. E diyor ki e bunu yapmamız gerekiyor. Ya da diğer bir yöntem, hepsini yani e, Jujutsu sorceleur özelliğini kullanmayan normal insanları öldürmek, yani bu dünyayı yani yok etmek, yani bu dünyayı işte Jujutsu kullanan insanların türetilmesi, onlar devam ettirmesi gerektiğini düşünüyor. Ve burada hani Naruto Naruto özelliğine gelecek olursak, yani benzet, benzetmem gerekirse, şimdi Naruto Sasuke'de, Sasuke niye hani sapıtıyor? Yani niye yoldan çıkıyor? Bir güçsüzlükten doğmuş. Yani bir şey, bir amaç uğruna, ki bu amacı intikam, yani tamamıyla egoist e, gaye içerisinde yapıyor. Ve Naruto'ya karşı güçsüz olmaya başladığı anda sapıyor. Yani kısa yolu seçiyor, işte Orochimaru'ya gidiyor. Daha da güçlü olmak için ondan sonra sar, sarpa sarıyor. Yani sebep o. Ama burada Geto ile Gojo arasında bir düşmanlık yok. Geto sadece radikal bir yönteme doğru gidiyor. Çünkü bakıyor hani Gojo da bir şey yapacağı yok. Go- Gojo da bir şey yapmıyor. Sadece statüko, zaten ha- havalı bir adam. Sürekli kö- zor görevlere gidiyor. Yani çok fazla kendisine güveniyor. Ve Gojo birçok şey görmesine rağmen arkadaşın hani terazinin öbür tarafına geçişini de göremiyor. Bu da çok şey e, ironidir esasında. Ve Gojo ondan dolayı yani düşman olmadığı şur- şurada belli. Hani buluşuyor eski arkadaşları, arkadaşlarıyla vesaire. Bu arada hani o olayı anlatayım. Gidiyor bir köyü kurtarmak için. O köyde de iki tane aslında e, küçük kız dışlanıyor, kapatılıyor. Meğerse o, aslında o kızlar cini çok iyi gördüğü için, yani Jujutsu çok güçlü Jujutsu özelliklere sahip olduğu için köy onlara hani böyle engel olmaya, repulsif bir şekilde kötü konuşmaya, hatta öldürmeye kadar e, böyle öyle bir amaçları oluyor. Annesi babası kötü sözler söylüyordu. Ve orada işte Geto diyor ki hayır ya diyor, gözümün önünde bir kız öldü, herkes alkışladı. Ha diyor ben yine bunu bu, bunu gözümün önüne geçiştiremem. Onun için orada sapıtıyor tamamıyla. Orada artık tamamıyla o radikal fikri benimsiyor. Ve orada yüz on iki mi yüz on altı insanı öldürüyor kendi gücüyle. Yani aynı zamanda tabii bu, bu tabii aynı, yani şimdi küçük çocuğu öldürmek istemiyor da bir sürü belki de çocuk öldürmüştür, o ayrı konu da. Yani burada e, aslında kıstas, yani kıstas dediğim yani kıvılcımı attıran tabii ki de bir güçsüzlük. E, yani Gojo çok güçlü olduğunu görüyor.
Gojo'nun yanında güçsüz. Gojo bir şey yapmıyor. Geto da diyor ki hayır ya bir şey yapmak lazım. Gojo da çok altruist bir amacı var. Geto'nun da. Sadece gidişatları farklı ve dediğim gibi akabinde hani füjitif olarak e, görüldüğü zaman arkadaşlar hani bir kız arkadaşıyla falan görüşüyor. Bir şey denildi yok. Gojo diyor ne yapıyorsun? Hani diyor ki ya niye böyle yaptın falan tarzında. E diyor yani Gojo diyor sen güçlüsün. Keşke diyor senin gücüne sahip olsam da amaçlarımı daha hızlı yapsam. Bu dünya hani aynı sadece bu gidiş gidişatla iyiye gidebilir. E Gojo da diyor ki tamam da sen kendin demiyor muydun yersiz şey, yani imkansız şey, yersiz şeye uğraşmayacağız diye. Ya diyor sen nasıl imkansızlıktan bahsediyorsun bana? Bu da çok enteresan. Diyor ki senin imkanlı kılıp yapabileceğin bir şey nasıl olur da bana imkansız diyorsun. Ya diyor be, bana engel olsan anlarım. Engel ol zaten, haklısındır ama ben bu, buna gideceğim yani. Keşke hani güçlerine sahip olsam da amacımı daha iyi yapsam. Orada hani Gojo'nun e, riyakarlığı, yani riyakar dediğim yani e, çok hani dediğim gibi statükocu o. Ha, statükoyu koruyayım. Sonuçta çünkü bu jujutsu yani sorsorlarların olduğu bir sistemde yani bu, bu, bu dünyada Gojo yani piramidin en üst safhasında ve en üst safhasında olduğu için belli insanları da görmüyor, etmiyor ve bu statü onu aslında onore yani alkışlattırıyor. Yani bu sistemde torpilli haline geliyor gücü sebebiyle. Ama düşünün ki herkes jujutsu yani sorceleur ve o ortalıkta cin vakası yok. O zaman bir, bir anlamı yok yani. Yani Gojo'da herhangi bir bir insanmış gibi gör, görülecek çünkü bir işe yaramıyor. Yani bu fikir ayrılığı çok enteresan. Ondan dolayı yani Sasuke Naruto ilişkisinden çok daha zekice yapılmış bir şey. Çok daha hani background'u çok daha olgun e, olgunca yapıldı. Aynı zamanda Naruto Sasuke tabii Shippuden'e kadar, Shippuden'in sonuna kadar bir gelişmeyle giden bir şey. Bir ideal çakışmasına dönüyor, onun farkındayım ama başlangıçta bu, bu güzel. E hal böyle olunca tabii Gojo böyle bir hazırlanıyor, vurayım. Ulan diyor vuramam diyor arkadaşım ya diyor, arkanım diyor, niye öyle yapayım falan. Öyle ve geri dönüyor. O akabinde zaten Gojo'nun bir e, yani gücünün gü- yani gözlerinin göremediğini kabul e- edi, e, edemeyişini de görüyoruz biraz. Ve orada kompanse edecek. Ne işte Toji'nin oğlu Megumi ile giderek. Burada da dediğim gibi biraz şey durumu da var bu e, Gojo'nun. Yani şunun farkına vardı. Ben o kadar güçlü olduğum için ve bu gücümü iyiye kullanıp bir sistemleri değiştiremediğimden dolayı belli insanlara hani ofans edip Çünkü Geto çok idealist bir insan. Farklı yola gitmeye sebep oluyor yani. Benim diyor hani bir şeyleri görmeyişim ve bu gücümden dolayı Geto'nun fikir ayrılışı, ayrılışına sebep oldu. Ve bu da güzel çünkü o da diyor ki hani biraz Jiraiya muhabbeti vardır ya, Jiraiya işte e, dördüncü Hokage'yi yetiştiriyor, iyi bir şey. Sonra da Nagato'yu yetiştiriyor. Nagato hani kötü bir eseri gibi. Sonra tekrar Naruto'ya dönüyor. Biraz da hani orada şey amacı edin, ediniyor yani Megumi benim kadar güçlü ol. Ben de bu tohumları başkalarına vermeliyim. Hani tek başıma yapamıyorum. Bu belli oldu. Hani Itachi diyor ya Naruto yani tek başına güçlü de olsan, Madara da olsan, dağları da devirsen tek başına bir şey değiştiremiyorsun. O da diyor ki Megumi tabii cümle olarak kendi kafasına diyor ki benim kadar güçlü ol, ama orada ekecek yani, düşüncesine ekecek. Daha olgun bakmaya çalışacak. O gözler bir şeyler görmüyormuş. Aslında görüyor da yani arkadaşın gidişatını e, görememiş yani. Ondan dolayı çok çok enteresan olduğunu düşünüyorum. Ee, yani fikir yani bir, bir karamsar tarafı yok. Yani Geto radikalleşiyor. İdealler çakışması oluyor. Ondan dolayı çok çok akıllıca, çok memnun oldum. Çok güzeldi bu bölümler. Ve ondan sonra zaten Jujutsu Kaisen sıfır filminin zaman dilimine geçeceğiz. beşinci bölüm denile, denilecek hiçbir şey yok. Animasyon anlamında da çok zevkli. Zevkli dediğim yani görsel anlamında biraz daha tabu kırıyor. Chainsaw Man'da ilk gördüm. Burada da e, o, o şey özellikle duş sahnesi e, yani çok oturaklı bir bölümüydü. Oturaklı derken hani böyle sabit resimler yoktu. Yüz ifadesi çok iyi bir şekilde anime edilmiş ama oturaklı yani orada bir düşünce, kafa çalışması, onu görüyorsun yavaş yavaş gidişatını. Güzel bölümdü. Diyeceklerim bu kadarıydı. Ee, bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.